Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizden çok ama çok özür dilerim. Ekran çok küçük olacak ama arkadaşlar buradan oynuyorum ben Brawl Stars'ı. Brawl Stars'tan yazlıkçı Jessy gelmiş, onu alacağız. Hemen Brawl Stars'ımıza girelim arkadaşlar. Girilmiş zaten. Arkadaşlar şurada Serkan Deniz var, görüyorsunuz. Alo Çağdaş Bebe olan arkadaşlar. Hemen yazlıkçı Jessy alalım arkadaşlar. Ben yanlışlıkla şuraya tıkladım. Ve arkadaşlar yazlıkçı Jessy'miz burada. Arkadaşlar alıyoruz. 39 elmasım gidiyor. Bu videoya 7 like gelsin. Bakın sizin için elmas harcıyorum. Çok zor biriktirdim gerçekten. Sizin için elmas harcıyorum ama lütfen bu videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yazlıkçı Jessy'mizi aldık arkadaşlar. Geldi. Arkadaşlar hemen şöyle Serkan Deniz'i davet ettik arkadaşlar. Hemen yazlıkçı Jessy'yi alıyorum arkadaşlar. Jessy neredesin? Hı. İyi, 3 kostüm oldu. Yazlıkçı Jessy, kırmızı ejderha Jessy. Evet, çift yapak. Hazır ver Serkan Deniz. Neyse bonsuz deneyelim arkadaşlar. Bakalım güzel bir kostüm mü arkadaşlar? Bence güzel bir kostüm ya. Ben seviyorum arkadaşlar bu kostümü. Arkadaşlar yine yani tekrardan özür dilerim. Ekranım küçük ama. Yazlıkçı Jesse'yim. Aldım. Hadi. Of, Rico çok vurdum ya. Ha, 54 can. Gel la yiyorsa. <laughs> Can az olanlar tabi korkuyor arkadaşlar. Bak bu da korkuyor. Abi illa şeyle mi yapayım diyecektim. Tamam. Ulti değmedi. Tamam. Ya ben neden boşuna attım ya? Gel sen ya. Keşke taret gelebilseydi. Aa, bir kişi beni izliyor yazlıkçı Jesse'yim diye herhalde.
Yok. Taretim yok değil mi? Ne taret çok uzakta. Tareti öldürecek mi acaba ya? Şey alan tareti ne zaman öldürecek? Hala taret çok uzakta diyor ya. Bu arada diğer adam nerede arkadaşlar? Göremedim. Allah. Jessy ile kötü oynarım arkadaşlar. Aha 8 bit seçmiş. Yok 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 yok. 8 biti seçmişse seçmiş. Öldüremeyiz ya. Öf arkadaşlar yenilik. Yazlıkçı Jesse'miz böyleydi. Böyleymiş yani. Aha kabul et kabul et kabul et. Öyle yapalım. Arkadaşlar ben ne ara girdim 683 oldum ya. 7575'tim. Neyse arkadaşlar şöyle bir el daha girelim. Hatta kabul et. Heh. Hazır ver. Hazır ver. Heh. Arkadaşlar bir el daha giriyoruz. Yazlıkçı Jessie'mizi iyice öğrenelim. Daha demin bir bakamadık. Hemen öldüler. Şimdi burada daha dikkatli bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugün acaba iki kostüm alabilir miyim? Yavaş. Hey ne yaptın? Hadi be. Neyse arkadaşım Serkan Deniz en sevdiğim arkadaşım. Burada şu anda. Beni onun sayesinde ölmedik. Buji. Buji şey olur ya? Aksesuar adı mı olur? Hayda yenildik be arkadaşlar. Tamam. Birinci maçımızı da yine kaybettik arkadaşlar. Kaç? 11 elmas mı? Arkadaşlar 11 elmasımız kalmış. Hiçbir şey alamıyoruz. 30 elmas dedik. 11 elmas nedir ya? Arkadaşlar. Şunları da alalım ya. Şunlar şurada kalmış. Alalım arkadaşlar. 8 bite gelsin şeylerde ya. Tamam. Allah arkadaşlar yanlışlıkla şeye girdik. Tamam. Kabul ettik.
Gel. Tamam öl. Yeni tabak karışma ya. Uf, biraz sıkıntılı. Kullan abicim. Yok kullanma. Kullanma kullanma. Aferin. Serkan Deniz de gamer yapacağım arkadaşlar. Ben küçük bir gamer'ım ama gamer'lığa daha yeni başladım arkadaşlar. 2 yıldır oynuyorum. Ama 2 yıl oynuyorum arkadaşlar. Gamer'ım galiba artık. Ne gamer'ım? 2 yıl arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? 2 yıl oynayan, hep full oyun oynayan artık gamer olur mu? Arkadaşlar yazar mısınız? Ay. Öf, gel şuraya ya. Hadi. Vıy. <laughs> Çok seviyorum ya. Trambolini. Arkadaşlar. Yürüyüşte bir değişik fark ettiniz mi? Abo bir nedir? Tamam bir tek vuruştuk şu anda. Tek vuruşluğu geçti. 7 yük müyüm ben? Nasıl? Nasıl 7 yüküm? Ya burada bir var ama ya. Tek vuruşlukmuş. <laughs> Mike gel şuraya. Lan yanlışlıkla şey yaptım ya. Kazandık arkadaşlar. Taretim sayesinde kazandık. Artı 9. Jessy ile pek oynamam arkadaşlar. Direkt şöyle gelelim. Arkadaşlar beni 7700 kupa yapalım. <sighs> Arkadaşlar yürüyüşü farklı gördünüz mü? Bak silah elinde havaya kaldırıp yürüyor ama gerçek Jessy elinde tutup direkt hiç havaya kaldırmadan yürüyor. Arkadaşlar fark ettiniz mi bunu? Yoksa fark etmediniz mi? Bir şey challenge yapabilir miyim? Bu taret bunun üstüne gelirse, aa taret uçuyor mu? Arkadaşlar taretin uçtuğunu öğrendik. Burada bir adam varsa, bu trambolinler de varsa taretinizi buraya atmayı öneririm arkadaşlar.
Mantıklı. Arkadaşlar çok mantıklı taktik he. Öf, gelme ya. Bir sıkıyor bir sıkıyor görseniz arkadaşlar. Gelin taretime kadar gelin. Ne oldu? He, ne oldu? Bir takım yok edersen böyle olur işte. Bana karışırsanız böyle olur. Oğlum tareti gel ya. Ben öleceğim. Aynen. Serkan Deniz idare eder. Aynen. Şu anlık pek edeceğini düşünem. Aynen. İkinciyiz. Arkadaşlar ikinciyiz. Son maçımızı atacağız. Yazlıkçı Jessy güzel bir kostüm bence. Bence bayağı güzel arkadaşlar. 80'den 39'a inmişler. Ben de hemen alayım. Videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar. Neyse son maçımızı atalım arkadaşlar. O da Jessy seçmiş diyeceğim de olmuyor değil mi? Bak savaşçı. Hayır hayır sen seç. Sen seç ya. Sen seç. Öf. Arkadaşlar Serkan Deniz yine başka bir şey yap. Sonra. Son tur. Tamam. Bu turdan sonra seçerim. Bu turdan sonra seçerim. Hadi. Hadi ya. Hadi. Heh, tamam. Arkadaşlar son turumuzu atacağız. Bir şey yapacakmış ama ne yapacağını anlamadım. Şu yürüyüşü çok güzel. Şu yürüyüşü güzel ha. Bayağı güzel şunun yürüyüşü ya. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Güzel oynuyor muyum? Öldürürsün be onları Serko. Hadi be. Biraz Serkan biraz pro ol ya. Lan ne yaptın? Ne yaptın?
Yemin ediyorum çok güzel kaçtın lan. Oğlum. Çok güzel kaçtın ya. Gel bakayım. Şuraya. Gel. Kaç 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 kaç. Kadim bu arada bu kanal ilk Brawl Stars videom, artık Brawl Stars videoları gelecek, merak etmeyin. Öl. Ya bak korkaklar ya. La gelin lan buraya, gel lan. Gel lan şuraya. Gel. Gel abi. Korkak bebek. Haydi. Bu ne ya? Şimdi ne yapacağız lan? Dondu. Şeyim dondu ya. Neyse. Yeneriz. Hadi abi. Of ya. Abi sen bir gel. Serkan Deniz ne yapıyorsun? Bir daha gelme oraya. Heh, aferin. Abi kaç sana. Kaç. Ya of Serkan Deniz, ben seninle oynamayacağım ya. Vallahi ya. Bu arada şey tamamlandı. Brawl Pass açabiliyor muyuz? Hayır ya. 7695 son maç. Arkadaşlar son maçımız. Çift mi? Heh, oh. Tekmiş. Çift olsaydı biraz uzun sürerdi. Lan oraya atma şu Mike at ya. Abi arkadaşlar direkt otomatik direkt basıp sıkmanın şeyini görüyorsunuz. Zararını görüyorsunuz. Gelme be abi. Öf Rico, öf Rico. Bütün hayatımı batırdın ya. Ya şu Rico var ya, bütün eğlencemi batırdı arkadaşlar. Gel lan, daha demin ne güzel sıkıyordun. Öf, çıldıracağım ya. Sıfır mı? Artı bir mi? Nasıl? He, 18 rütbelerde falan oluyordu. Neyse arkadaşlar, bir maç daha atalım. Şu 7700 kupa olalım arkadaşlar. Sonra bırakalım. Emz aldığım zaman da video çekerim, merak etmeyin. Ama yine ekran küçük olur maalesef.
Gidiyoruz. Gel. Hey. Brawl Stars videoma 7 like atarsanız yeni bir videosu gelecek. Bu sefer de Emz'i denedim diye bir video çekeceğim arkadaşlar. Neyse ya, 7700 kupa olmayak arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Ve bay bay.